Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erdem arkadaşımın kurbanlıklarını almaya gideceğiz. Sizinle paylaşmak istedim. Tabii giderken benim yaramazları da size bir göstereyim. Bunlar benim kızlarım. Oy. <laughs> Bu kızım zilli kızım. Bu da Şirine. Bu da Şirine çok yaramaz. <laughs> Ha, dur kızım, dur. Dur bakalım tatlışım. He, ne oldu kız? Şirine, tamam tamam, seni seveceğim, gel. Gel, seni seveceğim, tamam. <laughs> Hadi bakalım. Yaramaz. Ablanı rahat bırak kız. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım. Hadi bakalım kızım. Dur. Hı. Evet arkadaşlar, şu anda bakalım mavişimizin, mavi boncuğumuzun yanına gidelim. Bu da benim mavi boncuğum. Yani benim değil, şirketin de onu rica ettik. Arkadaşın kurbanlıkları getirmek için. Evet arkadaşlar, Erdem arkadaşımızı yanına gelmiş bulunuyoruz. Evet.
Abi düğüne mi gideceğiz abi, bu ne ya?
Hoş geldin Erdem.
Kaç saat oldu abi ya? Ha devam et, devam et, devam et. Bırak şimdi videoyu hadi. Sen gel burada, kapıda da burada, burada. Şşş.
Evet.
Hey. Burada durursan malzeme tutacak.
Evet arkadaşlar. Bu Raskon. Oo müdürüm. Merhaba. Aslan parçası da yatıyor burada.
Yüz var değil mi şunu?
Kuş sesi.
He? Al. Orada duruyorum, buraya gelmiş. Oğlum dursana sen orada hey.
İlk kurbanlığımız geldi arkadaşlar. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Evet, kurbanlıklarımızı koyduk arkadaşlar. Müdürüm biraz yorulmuş ya ama. Yoruldun mu müdürüm? Yorulur mu? <laughs> Evet. Raskon malları son kontrolünü yapıyor. Evet Raskon. Bir el salla bakayım.
Merhaba dostlar.
<laughs> Oh, yorulduk ama kurbanlıklarımızı yerine getirdik. Evet. Raskon'um, teşekkür ederiz yardımlarınız için.
Ne suyu?